Herkese selamlar. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız? Şurası var ya, şurayı boşaltacağız <laughs> çünkü. Bunun için dolduracağız. Çünkü küçük bir tatilimiz var. Yaklaşık bir 5 günlük bir Kıbrıs tatili. Bu yüzden sizinle birlikte valiz hazırlayacağız şimdi. 5 gün olduğu için kombin yapmazsam muhtemelen her şeyi tek tek götürmek zorunda kalacağım. O yüzden diyorum ki tek tek deneyelim, kombinleyelim, ona göre götüreyim. Yoksa işin içinden çıkamayacağım. Hazırsak başlayalım. <laughs> Bu işi tek başıma halledemeyeceğim tabii ki de Müge Anlı bana eşlik edecek. Şimdi şöyle orta yere bir valizi açayım ben. İlk kombin için şu Trendyol'dan aldığım düz siyah elbiseyi düşünüyorum. Üzerine de şunu böyle. Güzel olur. Bu ikiliyi alacağım. Hatta ve hatta çanta olarak da bu. Bunu zaten her türlü alacağım yanıma. Bu üçlü net bizimle geliyor. Şöyle bir kutu var. Takıları da bunun içine koymayı planlıyorum. Daha düzenli olur en azından. Kapağı da var. Bunu böyle paket yaparım. Size yalan söylemeyeceğim. Başladığımda saat 1 falandı ama şu an 4'ü geçiyor. 5 falan hatta. Tam olarak 4:25. Neden? Çünkü benim odam çok sıcak. Aşırı güneş alıyor. Güneş resmen benim odama doğuyor yani. Böyle 1'den 4'e 5'e kadar. Çok sıcak oldu. O yüzden ben de bıraktım. Biraz yattım, dinlendim falan. Şimdi devam edeceğiz. Küçük bir araya girmiş oldu bu. Siz fark etmeyeceksiniz izlerken muhtemelen ama devam edelim. Siyah elbiseyi koymuştum. Onu gördünüz siz. Onun dışında daha bir şey koymadım. Gerçekten tüm enerjimi sıcak sömürdü çünkü. İkinci bir kombin olarak şunu bu sezon bir arkadaşımızın düğününde giydim. Böyle çiçekli, uzun, yırtmaçlı bir elbise. Kır düğünü olduğu için onu da kaldırmıştı ama acaba diyorum böyle yazlık yer acaba turistik gezimizi kaldırır mı? Kaldırır gibi aslında, spor ayakkabılarla tatlı olabilir. Bu arada aynı zamanda kıyafetleri ayırırken hem yazlıkları biraz ayırıyorum hem de mesela İstanbul'a döndüğümde artık kullanmayacağım kıyafetleri de dolaba yüklüyorum ve onları ayrı bir yere koyacağım. Çünkü çok yer kaplamasını istemiyorum. Onları da bu arada ayırıyorum.
Şimdi olabilecekleri buraya bir ayırdım. Burada Trendyol'un böyle mavi bir elbisesi var yine. Her şey elbise oldu ama. Yaklaşık 2, 4, 6 tane elbise götürüyorum 5 gün için. Çok mu? Hangisini eleyelim? Ya bu var bir tane. Böyle düz. Bunu günlük giyebilirim gayet. Bir tane yine Trendyol'un şu birkaç kişinin üstünde daha gördüm bu yaz. Şöyle bir elbisesi var. Bunu tatilde giymezsem bir daha İstanbul'da giyemem. O yüzden bunu net alıyorum. Hatta bunu da şu küpelerle alıyorum. Böyle tatlı olacak. Şöyle yeşil bir elbise var. Bunun kalıbı çok güzel ama rengi çok mu kış? Ama mini yani. Bunu da alasım var. Ama bunu böyle plajda falan da denize giderken vesaire de giyebilirim. Günlük olmayan bir günde yani. Bunu da alayım. Ya da bunu almayayım. Bununla son günlerde video falan paylaştım. Bunu bir eleyelim. Çok olacak çünkü daha şortlu takım da alacağım. Bunu eliyoruz. Bir tane şöyle bir elbise var ama. Bunu ablamın bekarlığa vedasında giymiştim sanırım. Tam da yazlık aslında. Bence bunu alabilirim. Güzel. Şimdi kaç tane oldu? Orada 3 tane var. Bunu da alacağım. 4. olacak. Buradan da ya şu takımı, şunu da bir deneyeyim. Buna da bakalım. Ona göre karar verelim. Bir tane de böyle bir takımım var. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Böyle altı etek, buraları hep lastikli gibi. Şöyle belli oluyor galiba. Üstü de böyle uzun kollu. Biraz ütüye ihtiyacı var ama gittiğimde ütüleyeceğime güvenirsem alabilirim. Şu an çok güvenmiyorum ama tatlı da durdu.
Şöyle. Küçük terliklerle tatlı olabilir aslında. Şu mavi elbise yerine bunu alabilirim. Bu daha hoşuma gitti. Uzun zamandır giymediğim için galiba. Aynen, bunu da alalım. Fazla yeşilli mi olduk? Ne olacak, bir şey olmaz. Yaz zaten. Bakayım şöyle. Güzel ya bu. Bunu alabiliriz. Günaydın. Bir diğer günden. Dün o kadar büyük bir migren atağı geçirdim ki yani kafamı yastıktan kaldıramadım, öyle söyleyeyim. O yüzden hiçbir şey yapmadım. Valiz olduğu gibi burada duruyor. Nerede bıraktıysam orada gerçekten. İlk başta odam çok güneş alıyor, sıcaktan bunaldım falan zannettim. Ama böyle akşam oldu falan artık çok kötü oldum yani baş ağrısından duramıyordum. O yüzden uyudum. Yani bayağı bir uyudum. Başımın ağrısı geçsin diye. Şu anda yine çok iyi değil ama dün kadar değil ve artık tamamlamam <laughs> lazım bu valizi. Gerçekten sürüncemede kaldı yani. Bir türlü tamamlayamıyorum. Yarın yola çıkıyoruz. İyi kötü bir şekilde eksiğiyle tamamlamam gerekiyor yani nasıl olursa artık. O yüzden hızlı bir şekilde artık girip <laughs> kapatacağım bu videoyu. Çok benim için uzun süren bir video oldu. Göz altlarım falan da baksana şu an gayet kötü durumdayım ama yapacak hiçbir şey yok. Tamamlayacağız bunu. Dün sadece sizi kapattıktan sonra iki tane mayo, bir tane de bikini takımı ve altına böyle pareo gibi bir şeyler hazırlamıştım. Onları bir göstereyim size. Onun dışında işte terlikler, crocslarımı alacağım. Bir tane şık terlik alacağım ve spor ayakkabıyla gideceğim. Zaten ekstra da bir şeye ihtiyacım olur mu? Bir tane de topuklu şık terlik alacağım. O da ablam da onu bu akşam ablama gidip alırız. Birkaç eksiğim daha var ablamdan alacağım. Çantalarımı ayarlamam gerekiyor. Bir tane yanıma spor bir şey alırım. Tripodumu falan koyabileceğim, sığabilecek büyük bir çanta almam gerekiyor. Bir tane daha şık siyah çantamı alacağım. Makyaj malzemeleri, bakım malzemeleri, takılar ayarlanması gerekiyor. Havlu alacağım ablamdan. Şu an checklist yapıyorum kafamda. Neyse, başlayalım şu mayolardan, bikinilerden. Onları bir koyayım. Zaten kıyafet olarak 4 tane falan elbise aldım. Bir tane alt üst takım aldım en son gösterdiğimi. Bir iki tane de böyle tişört, crop ya da altına şortla takım giyebileceğim bir şeyler alacağım. Onun dışında da öyle bir yatarken giymelik alırım. Başka da bir şey almayacağım. Valizim çok büyük değil. Özellikle büyük tercih etmedim. Büyük olursa doldururum çünkü biliyorum. Buna sığdığı kadar artık ne sığarsa. Odaya da çok güneş gelmeden başlayalım artık. Bahsettiğim mayolar bir tanesi şu. Trendyol'dan almıştım. Bunu henüz giymedim. Bunu alacağım. Bunun yanında şunu daha önce göstermişimdir belki. Şöyle bir mayon var. Yine Trendyol'dan. Böyle arkası çapraz.
Bir tane de geçen sene Bodrum'da giydiğim şu alt üst bikini takımı var. Bunu alacağım. Altları için bir tane şöyle uzun bir pareo var. Bir tane şöyle beyaz bir etek var. Bunu günlükte de giyebilirim. Bikininin üstüne de giyebilirim. Bir tane de şöyle yine şort etek şeklinde. Aa, hepsinin altı beyaz oldu. Aa, gerçekten 3 tane aldım. 3 de beyaz. Diyorum işte hiç kafam yerinde değildi ki. Neyse ama bu üçünü de götüreceğim. Bunları seviyorum. Beyaz da olsa giyeceğim yani bu şekilde. Bu da şort ve etek. Beli böyle lastikli. Bunları alıyorum ama bir tane daha bikini alsam iyi olur sanki. Giymek için Zara'nın bu şort eteğiyle üst takımını alacağım. Takım değil aslında. Bunu manitam bunu doğum günümde almıştı <laughs> ikili olarak. Ben takım zannediyordum ama kendi birleştirmiş. Onları alıyorum. Yolda giyeceğim. Hem rahat olur. Şu Trendyol'dan aldığım body'yi altına belki bununla kombinlerim diye alıyorum. Yüksek bel bir şeyle güzel olacaktır çünkü. Şöyle bir şort eteğim var. Hem böyle yürüyüşe falan çıkarsak etrafı keşfetmek için giyerim diye düşünüyorum. Hem de yatarken falan otelin içinde rahat olur. Üzerine bir de şöyle Zara'nın basic tişörtünü crop alıyorum. Böyle bunlar da geliyor bizimle. Şöyle buraya almak istediklerimi ayırdım. Şunun içine koyacağım. İnşallah hepsi <laughs> sığarsa. Şu nemlendiricimi alıyorum. Bunu ve deodorantı koymayacağım. Şu deodorantı alacağım büyük boy. Bunları valize atabilirim direkt. Çünkü bunun içine çok yer kaplayacaklar. Bir tane şöyle sarı saçlar için bir saç neyi bu? Saç losyonu, saç kremi gibi bir şey aldım. İndirimdeydi, denemek istedim. Saçımı boyadığımdan beri böyle şeyler deniyorum. Bunu bir alıyorum yanıma. Tatilde hem etkisini çok sağlam görmüş olurum. Şöyle fırçalarımı alıyorum makyaj için. İki tane büyük, bir tane küçük yeterli olur. Şöyle bir Farmasi'nin makyaj sabitleyicisini alıyorum. Akşam çıkarken yaptığım makyajlar için. Bir tane pudra alıyorum Nivell'in. Bir tane şöyle teleskopik maskaramı alıyorum. Far için büyük bir palet götürmek istemedim. O yüzden bir tane şöyle glitter'ını, bir tane de şu tonları aldım. İşimi görecektir diye düşünüyorum. Çok far zaten yazın kullanmayı sevmiyorum. Şu gözaltı kapatıcısını aldım. Alamıyorum. Şu Revolution'ın. Bunun da içinde az kalmıştı. Bunu bitiririm muhtemelen. Parfümümü alıyorum. Bunu da içinde az kalanı alıyorum ki çok ağırlık yapmasın. Şu kaş sabitleyicisini yeni aldım. Bunu da denemek için götürüyorum. Ya bir kere denedim. Çok güzeldi. Umarım güzeldir. <laughs> Farmasi'nin eyeliner'ını alıyorum. Bir tane de bir kombinimle uyumu sağlayacağını düşündüğüm için şu pembe eyeliner alıyorum.
Sephora'nın şu gloss'unu alıyorum. Güneş kremi alıyorum. Bu sefer yakıcı bir şey almıyorum. Çünkü çok güneş olacağını sanmıyorum. Aşırı yakacak kadar. Simple'ın bu nemlendiricisini alıyorum yüzüm için. Bir tane akşam makyajları için yine Pastel'in şu bronzerını alıyorum. Bu akşam makyajlarında çok güzel duruyor. Bir tane sünger. Bir tane şunu hem allık yapıyorum hem dudağımda kullanıyorum. O yüzden alıyorum. Şunu da Pastel'in krem allığını alıyorum. Yazın güzel oluyor. Bir tane şöyle makyaj çıkartıcı suyumu alıyorum. Ve son olarak fondöten alıyorum. Bu kadar. Yani eksik bir şeyim var mı? Şu an aklıma gelmiyor. Tarak aldım. Onun dışında ekstra. Bu gideceğim kombinin üzerine şu kot ceketimi alacağım. Üşürüm gibi hissediyorum. Gece çıkacağız yola çünkü. Yolda da şu çantamı alacağım yanıma muhtemelen. Bershka'nın bu büyük çantası her şeyim içine sığar. Şunu da yanıma alacağım oradaki kombinlerim için. Direkt valize atmak yerine bunun içine takılarımı mı koysam? Takıları şunun içine koymuştum ama sanırım bu boş gideceğine bunun içine koymam daha mantıklı. Bu kutu yer kaplamasın. Takılar da şöyle, yani biraz karışık aldım her şeyimi. Birkaç toka, folik asit. <laughs> Saçımı yeni boyadığım için kremini de aldım. Böyle bunlar yeterli olur diye düşünüyorum. Crocs'larımı bir sildim, şimdi temizlendiler yani kısmen, biraz şuralarına kaldı ama yapacak bir şey yok. Böyle bunları alacağım. Denizde, havuzda falan rahat takılmak istiyorum çünkü bunları alsam yeterli plaj terliği olarak.